Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size Kasım ayı için yükselen yaylar ve yaylar hakkında aylık burç yorumlarını anlatacağım. Artık aylık burç yorumları yapacağım. Haftalıklar çok yorucu oluyor. Bir de ona vakit kalmıyor. Şimdi bu ay gündeminiz birazcık daha sosyal çevreniz, birazcık daha bilinçaltı konularınız, birazcık daha kendinizi keşfetme yolunuz ve şifa alanlarınız olacak gibi gözüküyor. bir Kasım tarihinde Merkür-Satürn karesi deneyimliyorsunuz. Arkadaşlar ve e, gelirler alanında bunu deneyimleyeceksiniz. Bu da demek oluyor ki aslında belki kendi değerinizle ilgili konularda arkadaşlarınızla problemler yaşayabilirsiniz, krizler yaşayabilirsiniz. Bir de bunun e, kaynaklarından bir tanesi Venüs-Kiron karşıtlığı da olacağı için birazcık daha aşkla ilgili konular olabilir. İşte vay efendim sevgili buldun bizi unuttun gibi gibi konular ya da arkadaşınız bir sevgili yapar sizi unutur gibi konular ya da kendinizi tam olarak böyle sosyal e, alanda ifade edememek, çekimser kalmakla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. dört Kasım'da Merkür direkt pozisyona geçecek ve altı Kasım'da bu açı, yani Merkür-Satürn karesi tekrarlayacak. Şimdi burada da bu sürecin üzerinden bir geçmiştiniz, artık bunlar daha netlik kazanacak ve bence bu konularda bir probleminiz varsa bir arkadaşınızla para konuşacaksınız, değer konuşacaksınız ya da kalabalıklara kendinizi göstereceksiniz. Bunu altı Kasım'dan sonra yapmanızı bu şartlar altında tavsiye ederim. dokuz Kasım'da Venüs-Mars karşıtlığı yaşayacaksınız. Bunu beşinci ve on birinci evlerinizden deneyimliyorsunuz. Sosyal çevreden aşklar, aşkla ilgili e, böyle yeni gelişmeler ama böyle buradaki Venüs-Mars karşıtlığı tamam çekim çok kuvvetli olacak ama hani böyle hayatımın aşkı değil de böyle büyük aşklar nefretle başlar gibi böyle biraz sinirlendirecek sizi gibi gözüküyor. E, ama güzel yani aşkla ilgili konularda oldukça destekleyici bir açı. on Kasım'da Güneş-Neptün üçgeni deneyimliyorsunuz. E, ve bunu on ikinci ev ve dördüncü evlerinizde deneyimleyeceksiniz. İşte bunun aslında bütün hikayesi sizin maneviyatınızla ilgili konularda ailenizde yaşamış olduğunuz travmalarınız varsa bunların çözüleceği, artık işlerin daha görünür hale geleceği, böyle köklerinize ineceğiniz, şifalanacağınız bir sürecin içinde olduğunuzu gösteriyor. on bir Kasım'da Merkür artık Akrep Burcu'nda transit edecek. Şimdi Merkür Akrep'teyken zihin biraz sabit çalışır, derinlemesine çalışır, tutkulu çalışır. Ama bunu on ikinci evde deneyimleyeceğiniz için burası birazcık daha kendimi nasıl şifalandırabilirim, ruhsal konulara nasıl eğilebilirim, ee, belki birazcık daha başkalarına yardım etme konusuna çok daha fazla ama böyle hani e, Bir elin verdiğini öbür el görmez gibi, hani böyle çok böyle insanlara göstere göstere değil de böyle gizli gizli böyle yardımlar yapabilirsiniz gibi gözüküyor. on üç Kasım'da Jüpiter-Plüto kavuşumu var. İkinci evinizde deneyimliyorsunuz bunu. Bunun ilkini biz beş Nisan'da deneyimledik. Ondan sonra otuz Haziran'da retrosu oldu. Bir dönün bakalım o dönemde hayatınızda neler oldu. Siz bunu para eviniz, gelirler evinizde deneyimliyorsunuz ve gelirlerinizde büyük dönüşümler demek bu. Bazılarınız zorlandınız, bazılarınız büyük parayı buldunuz. Şimdi aslında zorlandıysanız bile artık ödülünü alacağınız bir sürecin içinde olduğunuzu gösteriyor. Yani aslında bu süreç sizin gelir kaynaklarınızın değiştiğini gösteren bir süreç olduğu için zaman zaman problemler çıkmış olabilir. Aynı gün yani on üç Kasım'da Mars duracak ve on beş Kasım'a kadar da durağan pozisyonunda olacak. Dolayısıyla siz burada birazcık aşkla ilgili alanlarda bir durma enerjisine sahip olabilirsiniz. Çocukla ilgili konularda harekete geçmekte sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Spor yapmak istersiniz. Haliniz olmaz ama artık on beş Kasım'dan sonra bunları daha kolay halledeceksiniz gibi gözüküyor. on dört Kasım'da bir Güneş-Plüto sekstili var. İkinci ev ile on ikinci ev arasında gerçekleşecek. Bu da diyor ki aslında sen kendini şifalandırdıkça, ruhunun ne istediğini bildikçe daha çok gelirlerini arttıracaksın diyor. Sağa sola dağılmadan ben ne istiyorum sorgularsan daha iyi olacak senin için diyor. on beş Kasım'da yeni ay var. Mars artık direkt pozisyonunda. Şimdi yeni ay on ikinci evinizde. Şifalanıyorsunuz. Yani on ikinci eve biz hastaneler, hapishaneler deriz. Ee, ama hani böyle izole olunan alan deriz ama kişinin şifaya eriştiği alandır da. İçinizdeki o boşluk dolgusu, içinizdeki o tatminsizlik duygusunun birazcık daha çözüleceği, biraz daha e, kendinize faydanız olacağı, biraz daha kendinizin farkında olacağınız, kendinizle yüzleşmeler yaşayacağınız bir yeni ay gerçekleşecek. Aşk hayatınız birazcık daha hızlanacak. Çocuk istiyorsanız çocuk sahibi olabilirsiniz. İşte spor ve sanatla ilgili konulara daha fazla e, yönelebilirsiniz ve bu konularda başarılar sağlayabilirsiniz. Güneş-Jüpiter sekstili var. Yani dediğim gibi hani o kendinizi şifalandırma metodunu sergiledikçe gelirleriniz ve değerinizin de artacağı bir süreçtesiniz. Zaman zaman Venüs-Plüto karesini de deneyimleyeceğiniz için zaman zaman sosyal çevrenizden ne yapıyorsun ayol sen uçtun mu? Ya da öf çok dağıldın, çok içine çekildin, hadi gel, hadi çık dışarı sen böyle değilsin gibi manipülasyonlar olabilir. Bunlara biraz dikkat etmeniz lazım. Çünkü biraz kendinizi keşfetmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. on altı Kasım'da Venüs-Jüpiter karesi var. Ee, böyle kalabalıklara para harcamak. Vay efendim işte gideyim birazcık daha gezeyim, biraz daha görüneyim, arkadaşlarımla eğleneyim. Tamam çok güzel ama yani Jüpiter karesi birazcık abarttığı için çok fazla para harcayabilirsiniz. Bunu, buraya biraz temkinli olmanızı tavsiye ederim. on yedi Kasım'da Merkür-Uranüs karşıtlığı yaşayacaksınız. Çalışma ortamlarınızla ilgili alanlarda ani beklenmedik gelişmeler, kopmalar, işte yanınızda çalışan insanın ayrılması, fikir çatışmaları yaşamalar gibi konular söz konusu olabilir. Evcil hayvanlarınız varsa da dikkat edin, kaçmayın bu süreçte. Kaçmasınlar bu süreçte. on dokuz Kasım tarihinde Güneş-Satürn sekstili var.
Ve Venüs-Satürn karesi var. Ee, şimdi Venüs bizim değerimizi gösteriyor. Güneş bizim algımızı ve varoluşumuzu gösteriyor. Şimdi Güneş Akrep Burcu'ndayken diyor ki sen diyor biraz değişmen ve dönüşmen lazım diyor. Ama Venüs terazide böyle gönül kayıyor ikili ilişkilere. Şimdi ama o ikili ilişkilere gönül kayarken e, zaman zaman sorumlulukla ilgili sıkıntılar yaşanma durumları söz konusu olabilir. O yüzden diyor ki değiş dönüş. Zaten sen dönüştüğün zaman gerçekten sorumluluğunu alabileceğin işler yapacaksın. Yani böyle e, çok fazla e, lay lay lom yerine birazcık daha değişip dönüşüp daha kalıcı işler yapabilecek hale geleceksin diyen bir ayla karşı karşıyayız. yirmi bir Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Şimdi sevgi ve değer ve ilişkiler gezegeni işte o şifalanacağımız alanda transitine başlayacak. E, bu ilişkilerle ilgili konularda biraz içe çekileceğinizi, ama içe çekilmenin de aslında sizi şifalandıracağı bir süreçte. Yani niye beni kimse aramıyor, niye kimseyle görüşmüyorum, vay efendim yalnız kaldım demek yerine e, daha çok ilişkilerde ben ne bekliyorum demeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sanatla ilgili konularda aşırı bir ilham alabilirsiniz. Bence böyle şeyler yapın. Yazarsınız, çizersiniz, işte sinemayla ilgileniyorsunuzdur, kamera arkası işler, hayal kurmak, bunları değiştire dönüştüre, bunlar da krizler yaratıp krizleri çöze çöze aslında böyle, böyle kafa şeylere kafanız çok çalışabilir. Dedektiflik hikayesine falan çok kafanız çalışabilir ve size de iyi gelir aslında bu süreç. yirmi dört Kasım tarihinde Merkür-Neptün üçgeni var. Ailenizden çok destek alacağınız bir süreci işaret ediyor. Birazcık daha köklerinize ineceğiniz, birazcık daha neyin ne olduğunu kavrayabileceğiniz, bunları yazabileceğiniz, çözebileceğiniz bir süreci işaret ediyor. Yani bir yaya otur evinde ve içine dön bir şeyler yaz demek çok zor, biliyorum. Ama böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Hepimizin biraz dinginliğe ihtiyacı var. Bu dinginlik aslında sizi böyle ileride daha fişek gibi fırlatabilecek bir sürece de işaret ediyor. yirmi yedi Kasım'da Güneş-Kiron üçgeni var. Aşkla ilgili konularda yaralarınız varsa sarılabilir. Çocuk istiyorsanız çocuk sahibi olabilirsiniz. Kendinizi e, sportif ve sanatsal konularda daha iyi hissedebilirsiniz. Merkür-Plüto sekstili var. Maddi konularda güçleneceğinizi gösteriyor. İmzalar atabileceğinizi gösteriyor ama Venüs-Uranüs karşıtlığı özellikle yanınızda çalışan insanlar ya da sorumluluk alanlarınızda e, zaman zaman problemler yaşayabileceğinizi ve bu problemlerin size kendinizi kötü hissettirebileceğiniz, yani daha çok değersiz hissettirebileceğinizi de gösteriyor. O yüzden oralara çok takılmamanızı tavsiye ederim. Şimdi yirmi sekiz Kasım'da Neptün durağanlaşıyor ve otuz Kasım'a kadar da durağan. Neptün bizim birazcık daha ilahi, spiritüel, e, gizemli gezegenimiz. Dolayısıyla böyle biraz önümüzü görmekte zorlanabiliriz. Ama yirmi dokuz Kasım'da bir Merkür-Jüpiter sekstili olacak. Hani bu durağanlık bile aslında kendimizi ifade ederken e, hani bazen çok zihnimize kendimizi kaptırıyoruz ama zihin değil de biraz kalple konuşmak, biraz daha hani e, maneviyatı bir kenara koyup değil de birazcık daha böyle manevi şeyler konuşmak, çok böyle maddiyatı kenara koymak. Demin cümleyi toparlayamadım ama sizler anladınız. Ee, biraz daha böyle bazı şeyler gizemini saklasa bile içinizden geldiği gibi konuşmanın size daha büyük şanslar açacağını gösteriyor. İşte otuz Kasım ayın en önemli günü. Çünkü burada bir tutulma var. Ve bu İkizler Burcu'nda bir tutulma yedinci evinizde gerçekleşiyor. Eş, ortaklar, açık düşmanlar, davalar, duruşmalarla ilgili ne konularınız varsa ortaya çıkıyor. Evlenmek istiyorsunuzdur, evlilik gelebilir. Eşinizle problemleriniz vardır, böyle kapatıyorsunuzdur, onlar ortaya çıkabilir. Bir ortaklığı iş kurmuşsunuzdur, artık o yaptığınız iş daha çok ortaya çıkabilir. Davalar, duruşmalar kura, e, hayatınıza girebilir. Yani bugüne kadar hiç olmasa bile ya da olan davalar, duruşmalar sonuçlanabilir. Bir şeylerin böyle apaçık ortaya çıktığı bir sürecin içindesiniz. Bu süreçte Merkür-Satürn sekstili de olacak. Yani e, Merkür-Satürn kalıcı işler yapmak, zihninizi daha e, konsantre edip kalıcı işler yapmakla alakalı. Neptün de artık direkt pozisyonuna geçeceği için aileyle ilgili konular, hanenizle ilgili konularda bilinmezlikleriniz varsa bunların da çözülebileceği bir süreci işaret ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.